Yok bir şey ya.
Dağda almış. Oğlan vardı, kalk, kaçalım oğlum dedim. Tames vardı şu bayağı iyi temiz araba. Şurada bir arkadaş vardı, ona bindik gayrı, gittik, bu dağa kavradı gitti böyle. E, öde öde. Onlar da benim, ahırlar da benim. Hep yandı hiç. Sağ yoktu yok.
Hayvanların var mıydı?
Hayvanım yoktu. Ayakkabılarıyla gitti işte, elbiseyle gittik. Çadır kırıldı burada yaşıyor.
Aynen. Aşağıda bakacağınız yer ayrı.
Gece saat iki buçuk gibi işte bir rüzgarla yatıyorduk biz babamla. Anam beni kalk dedi. Oğlum dedi işte içeri duman bastı diye. Ben de o Dikmen tarafında, Yeniköy tarafındaki dumandandır ana dedim. Tekrardan yatayım derken içeriden alev vurmaya durdu. Kaça, kaçamadım bu arabanın zaten kaçma şansın hiç yok. Nasıl kapısı penceresi de örtülmüyor, onu da düşündüm. Yani pencereleri örtülmüyordu. Hiç örtülmüyordu.
Anahtarı mı alamadınız?
Anahtarı alamadığım gibi. Anahtar alsam da bununla gitme şansım yoktu. Nasıl? Pencerelerin hiçbir örtülmüyordu. Dört pencerenin. İçini duman saracak, yine zehirleneceksin. Öbür kapalı arabanın içinde giderken bile ben öyle yazdım ya. Zaten bu taraftan gidemedik. E, Değirmenli tarafından. Şeyden gittik, Oymapınar tarafından gittik biz.
Soğuk su varsa sen git.
Yok. İnsan bırakıp gitsen olmaz. Zaten alev buradan geldi abi bak. Şu
Herhalde.